Ortasından hepinize selamlar olsun. Evet, sabah uyandım, kızımı okula bıraktım. Daha sonra rahatsız olduğum için eve gittim, yürüyüş yapmadım. Sabahları bir saat kadar yürüyüş yapıyoruz. Biraz rahatsız olduğum için direkt eve gittim. Kahvaltı yapıp onda terminimiz vardı. Çıkacaktık ama o kadar yorgundum ki kahvaltı yapmadım, uyudum. Sağ olsun eşim bir çay yaptı, kendime geldim. Daha sonra biraz oraları toparladım. Arkadaşlarla işte plan falan yaptık. Dışarı çıkacağız, piknik gibi bir şey yapacağız. Dün de yaptık. Dün böyle ani böyle ıvır zıvır çerez, çay, hazır olan şeyler getirdik. Tam ben etrafı toparlarken komşum aradı. Komşumla beraber bir ev görmesine gittik. Oradan şimdi geliyorum. Okulun yanından geldik. Parktayım şu an. Oğlumla kızımı da gördüm. Oyun oynuyorlardı. <laughs> İkisi de ağladı beni görünce. Arkadaşımı bekliyorum, komşumu. Gelsin, eve doğru yürüyeceğim. Bir arkadaş çiğ köfte yapacak. Ben patates salatası yapmayı düşünüyordum. Ama işte bana senin çocukların çok küçük olduğu için sen hiçbir şey yapma, ıvır zıvır şeyler getirmen yeterli dediler. Kalkıp ben bir kek çırpmaya gideceğim. Çünkü içim rahat etmez öyle. Bir kek de çırpayım yani. Makarna salatası yapmayı düşünüyordum. Büyük ablamız sevmiyor. Yapmayacağım. Patates salatası da küçük olanı sevmiyor. Kek çırpacağım. Bir gidip eve kek çırpacağım. Hazırlığımı yapacağım. Bir de çay demleyeceğim. Sonra geleceğim parka. Evet arkadaşlar, ben geldim. Hemen kekimi çırpıp fırına attım, pişiyor. Çayımı da ocağa aldım. Kaynamasını bekliyorum. Onlar hazırlanırken ben de bir şeyler hazırladım. O arada meyve hazırladım çocuklar için. Burada çay şekeri var. Çayım da demleniyor. Şurada çifte kavrulmuş lokum. Burada çikolatalı lokumlar var. Burada çekirdek. Burada da kuru üzüm ve pestil var. Burada da cevizli sucuk var. Burada da memleketten gelen bayram şekerleri var çocuklar için. Kekim fırında pişiyor. Çayımı da demleyeceğim. İnşallah yetişirim. 10 dakikam kaldı. 10 dakika inşallah yetişirim. Bakalım.
DM kozmetik mağazasına gideceğiz. Almanya.
Nereye gidiyoruz?
Deutschland, Almanya.
Ne, hangi mağaza?
DM kozmetik mağazası. Temizlik, hijyen, böyle yani şeyler. Bakım, saç, maç, giyim, kuşam, çocuk için eşyalar.
DM'e gidiyoruz.
Ivırı zıvırı, aynen. DM'ye gidiyoruz. DM, DM.
Arkadaşlar beraber parkta mini bir piknik yaptık. Öyle ıvır zıvır şeyler getirdik. Okul sonrası çıktığımızda hem çocuklar oyun oynuyor parkta ve biz de atıştırmalık şeyler götürüyoruz. Bugün 2 gündür piknik gibi yapıyoruz. Oradan çıkışta sabah eşim dedi ki çocuklar okuldayken gidelim. Ben dedim yok. Çocuklara alışmışım, çocuklarla beraber gidelim. Piknik sonrası eve geldim. Şimdi DM'e gidiyoruz. Minişlerin üçü de uyuyor. İnşallah DM'de size çekim yapabilirim fiyatlarla alakalı. Yorgunum, hastayım ama denerim çekmeyi inşallah. Evet, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Biz DM'den geldik. DM'den neler aldık onları sizlere göstereceğim. DM'den neler aldık şöyle bir bakalım. Şöyle çocuklar için suluk, böyle su bardakları oluyor ya böyle minişler için. Benim ikizlerimin vardı. Şöyle bardak, iki tabak, iki kaşık 7.99'a almıştım geçen sene Lidl'den. Bunlar böyle tekli satılıyordu 3 euroya. Şöyle iki tane bundan aldım. Yani aynı renk oğlanlara. Şu pembesini de kızıma aldım. Şöyle. Miniğin yoktu. Ağlıyordu. Eşim üçünü aynı olsun dedi. Evde var dememe rağmen hayır olsun dedi tekrardan. Şöyle Nivea'nın deodorantı eşim kendine almış. Sonra şöyle bir başka marka bir başka deodorant yine eşime. Sonra şöyle Garnier'in şampuanı eşim için 2.45'e bu. Sonra şöyle Camille markasının el kremi. Geçen Kaufland'da aldığımda 85 centeydi söylemiştim. DM'de 90 centeydi. Tekrardan iki tane aldım. Şöyle. Sonra şöyle bu yeşil zeytinli el kremini eşim çok seviyor. Çok iyi. Eşim bunu aldı. Bu da 79'lu 80'li bir fiyatı hatırlamıyorum. Çünkü eşim 79'lu bir şey söyledi ama hatırlamıyorum. Sonra şöyle bulaşık süngeri, bulaşık lifi. Bunu da eşim getirdi. Bulaşık teli istedim. Bunu getirdi. Bundan bayağı var evde. Sonra şöyle bir tane bulaşık teli üçlü. Fırın temizliği yapacağım. Sonra şöyle fırın için Denkmit'in DM markasının fırın temizleme şeyi. Sonra tekrardan böyle ne var? 2.45'e güneş kremi Sunkar'ın. Çok güzel. Sonra şöyle yüz yıkama köpüğünün geçen mavisini almıştım. Bu sefer pembesini. Arkadaşımın önerisi üzerine almıştım. Memnun kaldım. Pembesini de aldım.
Sonra şurada yine bulaşık süngerleri, lifleri var. Yine bir bulaşık teli daha var. Ben bir tane aldım sanıyordum. Eşim bir tane daha getirmiş. Sonra şöyle saç bakımı için eşim bunu almış kendine. Bunu da şöyle saç bakımı için şu ikisini. Sonra öyle işte yine kremler ve şampuanlar aynı. İkişer üçer tane aldığımız için aynı böyle torbanın içinde kalanlar. Yaptığımız alışveriş bu kadar. 67 euroya alışveriş yaptık. Çocuklar için de şemsiye aldık. Kızım kendi yerden yere vurunca şemsiye aldık ikizlere. İki tane 6 euroya, tanesi 3 eurodan. Bu kadar bir alışveriş yaptık. Çünkü 6-7 gibiydi çıktık. Sadece eşimin eksiklerini alalım dedik. Ekstra evin eksiklerini de aldık. Hemen çıkıp geldik. Fazla kalmadık çünkü planda yoktu gitmek. Hem çocuklar hava alsın diye hem de eksiklerimizi halledelim diye çıktık. O yüzden böyle acil olan şeyleri aldık. Yani benim alışverişim bu kadar. Bugünlük de benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Başka vlog videolarda görüşürüz inşallah. Sağlıcakla kalın.